doksanlı yıllarda D S İ bu konuda bir e, işe girip bütün bölgelere bu limnograf sistemlerini kurmak için işlemleri başlatmış, kurmuş, ancak bu uzun yıllar boyunca çok da işletilebilir durumda olmamış. Yani bazı bölgeler ısrarla devam etmiş işletmeye ama birçok bölgede de işletilememiş.
Fiziki şartlar.
Ha, günümüze geldiğimiz zaman bu doksanlı yıllarda kurulan şamandıralı sistemlerin neredeyse yüzde sekseni iptal olmuş ve devam ettirilememiş. E, iki binli yıllarda artık gelişen teknoloji bu basınç sensörlü sistemlerle birlikte e, hani D S İ yeni bir sayfa açmak zorunda kaldı. Hani günün şartları bunu getirdi. Çünkü e, normalde bizim rasat kuyularımızdan sürekli olarak kendi personelimizi, kendi aracımızla gönderip arazide zorlu şartlarda ölçüm almaya çalıştırıyorduk. Ve bu ölçümlerin de doğruluğundan her zaman emin olamıyorduk. Yani bu personel kaynaklı olabilir veya ekipman kaynaklı olabilir. Yani bu yüzden hani bir şeylere ihtiyaç vardı. Biz de yeniden arkadaşlarımızla birlikte o günkü bölge müdürümüz, bölge müdür yardımcımız sağ olsun bizlere çok destek verdiler. Hep birlikte bunu yapmaya e, yöneldik. Ve bu süreçte e, bölgemize hizmet veren KOP Bölge Kalkınma İdaresi var. Konya Ovası Projeleri Bölge Kalkınma İdaresi. Bu kurumun da finansman anlamında destek vermesiyle birlikte bir süreç iki bin on altı yılının sonunda başlamış oldu. Ve iki bin on yedi yılında bölge müdürlüğümüzde kurduğumuz bir ekiple birlikte e, işte Elman firması olsun, piyasada çalışan birçok firmayla irtibata geçip bu konuda araştırmalar yapıp süreci başlattık.
Biz çok heyecanlandık tabii ki. Çünkü biz bunu sadece bir su takibi olarak değil, bir Ar-Ge projesi ve geliştirilebilir bir proje olarak gördük. Bir sensör kullanalım, suyumuzun seviyesini alalım, iletkenliğini alalım ve sıcaklığını alalım. Çok fazla bilgi sahibi olalım. Fakat bu ürünümüz bir probe değil de sensör olsun. Bir probe ömürlü oluyor. Yani örnek veriyorum, bir kuyuya koyuyorsunuz, bir ay içerisinde ölçümünü alıyor, bir ay sonra temizlenme ve yenilenme ihtiyacı duyuyor veya. Birincisi hem maliyetli oluyor hem de nihayetinde erişmek istediğimiz hiçbir kullanıcının gitmeden bu verilerin hepsinin toplanması projesine çok uygun olmuyordu. Nihayetinde bunun üç parametreli bir sensör olması gerektiği, bu sensörün tek parça yekpare olması gerektiği gibi konularda hemfikir olduk.
İlk sistemleri kurmak için yola çıktığımızda zaten çok bilgi sahibi değildik. Sadece böyle bir sistem olduğu hakkında fikrimiz vardı ama detaylar hakkında çok bilgimiz yoktu.
Evet.
Bu yüzden hani, e, araştırabileceğimiz her yerden bu konuyu araştırdık. Yani bildiğiniz gibi sizlere geldik.
Evet.
Sizlerden bu konuyla ilgili davet, e, sizleri bölgemize davet edip sizlerden sunumlar istedik.
Tanıtımlar yaptık.
Sizler tanıtımlar yaptınız. Bizler aklımızdaki soruları sorduk. Sizin daha önce çalışmadığınız bir konu varsa bizler için araştırma yapıp geri bize dönüş yaptınız.
Evet, aynen.
Ve bu doğrultuda aslında firmalarla birlikte, özellikle hani bu konuda yakın çalıştığımız, e, ihaleyi de almış olan Elman firmasıyla birlikte aynı zamanda bir Ar-Ge çalışması yapmış olduk.
Bir ihale süreci resmi anlamda gerçekleşti ama gerçekte arka planda biz olsun, diğer firmalar olsun bir Ar-Ge sürecine girişti. Bu Ar-Ge süreci sonucunda bir ihale hazırlandı. İlk defa bir hafta boyunca sistemler denendi. Ve ihale süreci böyle başladı.
Yani dediğimiz gibi hani konu hakkında çok bilgi sahibi değildik. Bir iş yapacağız ama yapacağımız işin daha sonra atıl duruma düşmemesi için neler yapabiliriz diye araştırdık. Araştırdığımızda piyasada birçok farklı sistemlerin de olduğunu gördük. Yani bunların içerisinde biz yaptığımız işin bir sonuca ulaşıp ulaşmayacağından emin olmak için ihale kapsamında bir ön yeterlilik programı koyduk. Burada kendimiz idare olarak bir platform hazırladık ve bu platform üzerine firmalara on gün boyunca izleme yapılmak üzere sistemlerini kurdurttuk. Firmalar geldiler, bu sistemleri kurdular. Kurdukları sistemler üzerinden biz on gün boyunca sistemleri ve ölçümleri takip ettik. Bunların hem ürün kataloglarındaki hem de bizim şartnamemizdeki standartları karşılayıp karşılamadığını takip ettik. Yani hatırlarsınız o süreçte muslukları koyduk, suyu eksiltip üzerine su ilave ettik ve bu andaki seviye değişimlerini takip ettik.
Evet. Tekrar test ettik. Biz de bir tecrübe kazandık orada.
İçerisine tuz ilave edip E C'de değişim olup olmadığını takip ettik. Ve bu sistemin sonucunda ihaleye ilk etapta başvuru yapan yedi firmadan ikisi elendi. Birisi sistemini hiç kuramadı. Daha doğrusu fiziksel olarak kurdu ama iletişim kuramadı sistemde. Diğer firma ise ölçüme başladı. Üçüncü günde ölçümleri kesildi. Yani bu ön yeterlilik sistemi de bu işi e, yapabilecek firmaların ortaya çıkıp ihaleye girmesi için çok büyük destek oldu bize.
Nihayetinde şuraya geldik. Bir ihale süreci yaşandı ve biz e, bütün şartları sağlayan en iyi teklifi verdiğimiz için ihaleyi aldık. Ama biz ihaleyi aldıktan sonra duruma şöyle baktık. Dedik ki biz bunu en iyi nasıl yapabiliriz? İlk sistemi ölçmeye başladığımızda bize denilen şey şuydu. Bize günde bir kere veri ölçümü yeterli olur. Genel kanı günde bir kere veya saatte bir kere hani bir ölçüm alalım, bu yeterli olur şeklindeydi.
Biz bunu imkanlar dahilinde fazla veri tüketmediği için cihazımız en yüksek verimi alalım anlamında düşünerek on dakikada her dakikanın verisini kapsayacak şekilde veri göndermeye başladık. Günde bir saatte bir veri alabilirsin. Ama depremden bir saat sonra bu verinin gelmesiyle deprem anındaki oluşan veriyi görmek arasında bir fark vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Yani burada dediğimiz gibi e, amacımız mesela e, normalde şöyle basit bir şeyden bahsedeyim. Kooperatif sahaların içerisinde kurduğumuz online sistemler var. Bunları özellikle kurduk. Çünkü hani suyun yoğun kullanıldığı dönemde vatandaşların sulama alışkanlıklarıyla birlikte yeraltı seviyesinde ne gibi değişiklikler oldu, daha sonra hani bu çekilmelere karşı beslenmelerin ne kadar sürede tamamlandığı veya ne kadarının tamamlanamadığı. Yani bunlar bir normal şartlarda şöyle bir şey vardır. Jeolojide pompa tecrübesi vardır. Bir kuyuyu açarsınız. Açtıktan sonra o kuyunun verimini ölçersiniz ve civarda bir kuyu varsa bu kuyularla etkileşimini tespit etmek amacıyla bu tecrübeleri yaparsınız. Biz bu tecrübeleri personel göndermeden, makine ekipman harcamadan sadece bu sistem üzerinden yapmış olacağız şu an. O yüzden bu verilerin değerlendirilmesi ve işlenmesi amaca göre değişecek, yer yer değişecek. Bazı yerlerde ölçüm aralıklarımızı azaltacağız, bazı yerlerde çoğaltacağız. Ama her ne olursa olsun sistemde alabileceğimiz maksimum veriyi alıp bunlardan ihtiyacımız olduğu kadarını kullanmayı hedefliyoruz.
Burada bir ekleme daha yapabiliriz müdürüm. Şöyle, biz kullandığımız cihazlarda özellikle bilgisayarlarımızda U S B gibi olan endüstriyel cihazlarda Modbus denilen bir sistemimiz mevcut.
Tabii.
Bu da şunu sağlıyor bize. Bugün teknolojimiz üç parametreli bir sensör üretmiş ve bunun bağlanmasını sağladık. İhale kapsamında bunlar kondu. Yarın yeni bir sensör var ki hani su kalitesini ölçen farklı parametreler üreten sensörler mevcut. Bunların da sisteme bir istasyon maliyeti olmaksızın sadece bir sensör ekleyerek eklenebilmesi mümkün. Bir sistemi tasarlarken ve geliştirirken kendi aramızdaki istişarelerde de bunu bu şekilde değerlendirdik. Yani buradan şunu anlatmaya çalışıyorum. Yeni geliştirilen teknolojiyle üretilmiş yeni bir sensörü şu anda istasyonumuza götürüp bağlayıp tüm verilerini parametre olarak alabiliriz.
Sistemin özellikle veri aktarımını sağlaması çok önemli. Biz bugüne kadar veri aktarımında herhangi bir problem yaşamadık. Bizim en büyük tereddütümüz sistemin enerji kaynağının yeterli gelip gelmeyeceğiydi. Yani güneş enerjisi var. Şu an gördüğünüz gibi iki gündür çok güzel kar yağıyor. Şu an bütün güneş enerji panellerinin üzeri kapanmış durumda. Ve artık ne oldu? Güneş enerji paneli devre dışı kalınca akü devreye girdi. Bu akü bizi kaç gün götürecek? Ve akü bittiği anda güneş enerji panelleri devreye girmiş olacak mı?
Ha, geçen sene özellikle bunu takip ettik. Geçen sene bu konuda herhangi bir problem yaşamadık. Yani özellikle akünün bizim ihalede istediğimiz kapasitenin üzerinde bir kapasitede akü takıldı. Bizim ihalede istediğimiz güneş enerji panelinin üzerindeki bir kapasitede güneş enerji paneli takıldı. Ve bunların biz geçen yıl çok ciddi anlamda faydaya dönüştüğünü gördük. Şu anda o konuda özellikle takip ediyoruz. Çünkü iki gündür yağan kar son kez test yaptırmış olacak. İnşallah bu sene de bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Sistemin büroda kullanılabilir altyapısı, uygulaması. Bu uygulamanın her an ulaşılabilir olması, buradan sağdığım verileri istediğim formatta sağabilmem ve bunları istediğim formatta kullanabilmem. Şimdi burada kurulan bir sistemde ben Excel tabanlı olarak bu verileri başka bir yere aktarıp orada işlemem ayrı bir konu. Doğrudan buradan grafikleyip istediğim zaman dilimlerinde, istediğim parametreleri görecek şekilde, istediğim aralıklarda bunları kullanabilmem gerekiyor. Bu yüzden sistemin arazide işler olmasının yanı sıra büroda e, çıktılarının alınması çok büyük önem arz ediyor. Yani şu an sistemimizde o konuda da herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Sizin de dediğiniz gibi bunun bir de sahadan e, sonraki ofis kısmı var. Ofis kısmında da yazılımların bunları alıp analiz edip işleyebiliyor olmaları gerekiyor.
Evet.
Şimdi GözBİS sistemi kısacası tamamen Konya Ovası'nda yapmış olduğumuz üç parametreli sistemin altyapısında edindiğimiz tecrübelerle, bu tecrübelerin oraya aktarılımıyla bizim ve D S İ'nin birlikte çalışmasıyla yapılıyor. Burada sizin de katkılarınız var tabii ki.
Evet.
Yakın bir tarihte tüm veriler D S İ'nin kendi sunucularında GözBİS'e de aktarılmış olacak. Onun üzerinden de bu özellikler katılmış olacak.
Bir yola çıktık ve çıktığımız bu yolda gerçekten yani özellikle e, firmamızla birlikte, yani artık iş ortağımız veya paydaşımız diyelim.
Evet.
Yani bu sadece bir kamu kurumunun yaptığı bir ihale veya bir hizmet alımı olmadı.
Aynen öyle. Aynen.
Bu e, özel sektörle kamunun karşılıklı olarak tecrübe ve deneyimlerini, istek ve taleplerini, birbirlerinin imkan ve kabiliyetlerini değerlendirerek çok güzel bir Ar-Ge çalışmasını ortaya koymak oldu. Ve ilk defa yaptığımız bir işlemde işin açığı çekiniyor muyduk? Çekiniyorduk. Tereddütlerimiz vardı. Yani ciddi bir iş, ilk defa yapıyoruz, bir de bu kadar büyük kapasitede yapıyoruz. Çünkü hani şu an diğer bölgelerde benzer ihaleler yapılacak ama yüz yirmi iki kuyuyla ihaleye çıkan hiçbir bölgemiz yok.
Evet, çok büyük bir proje aslında.
Yani normalde küçük bir sayıyla deneme yaparsınız ama biz Türkiye'nin en büyüğüyle deneme yaptık. Yani o yüzden tereddütlerimiz vardı, çekincelerimiz vardı. Dediğimiz gibi e, iş ortaklarımız <laughs> diyelim artık, paydaşlarımız diyelim.
Güzel karşılıklar aldık. Biz e, karşılıklı olarak e, emek verdik, çalıştık ve hani güzel bir noktaya geldiğimizi düşünüyorum. Yani bu konuda kendilerine de gerçekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda o dönemde hani bizi gerçekten destekleyen, hani arkamızda duran, yardımcı olan bölge müdürümüz Birol Çınar Bey vardı.
Evet.
Yani bunun yanında bölge müdür yardımcımız Ejder Akbaş Bey vardı. Şubede birlikte yoğun çalıştığımız işte Hakan Saka, Mehmet Önder Atay, Sinan Akbay, Sönmez Özderya.
Arkadaşlar. Evet.
Yani herkes bir şeyler koydu. Buna dediğimiz gibi sizler karşılığını verdiniz. Yani şu an bizim ihale süreci bitti ama ortak çalışmamız devam ediyor.
Evet. En önemli konu da bu.
Yani, yani biz işin en önemli olduğu noktasında burası olduğunu düşünüyoruz. Çünkü burada yaptığımız çalışmalar D S'ye artı olarak ne katarsa bizim en büyük mutluluğumuz o olacak.